Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte beklenmedik sonları olan TikTok videolarına bakacağız. Evet, ben de bu olayı yaşadım desem ne dersiniz? Dişin için plak veriyorlar ve dişinin yapısını da algılamak için de böyle bir şey yapıyorlar. Ablanın da ağzında kalmış. Aynı şekilde benim de ağzında kalmıştı. O kadar iğrenç bir duygu ki anlayabiliyorum seni gerçekten. Bakalım menümüzde ne var? Vallahi benim canım çekti. Of, gayet güzel bir şey. Hayır. Hayır, beklenmedik sonlar videosundaydık. Doğru. Patatesli salçalı bir tavuk yemeği sandım. Ortaya çıkan şey bir pasta mıydı ya? Hayır ya. Evet, şu an e, herhalde tuzak mı kuracağız? <laughs> Ne yapıyoruz? Ah, ah, wow, wow. Harbiden de sonunun böyle olmasını bekliyor muydunuz? Bu arada bu oyuna ben bayılıyorum. Sen de bayılıyorsan yorumlara. Evet, hiç olmadı. Aa. Ne? Ne yaptınız siz? Neden kendinizi avatara boyadınız? İnanamıyorum. Nasıl çıkacak şimdi o boya? Evet, şu an arabanın tamponu göçtü. Çabuk çıkar. Çabuk çabuk, kimse görmeden. Hadi yapabilirsin. Ne olur kapıyı çıkarma. Sanki şu an kapıyı çıkaracak vibe aldım da. Hadi. Evet, sanatsal makyajını bitirdin ve şu an bantları çıkarman gerekiyor. Hay aksi. Çok yapışkanlı bir bant kullanmışsın. Allah Allah. Oo, kaçta çıkar bu? Allah, hayır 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 hayır. Nasıl çıkacak o? Ay. <laughs> Ama çok güzel yapmış ya. Ne kadar güzel olmuş o. Ne yaşanıyor? Aha. <laughs> Sonunda böyle olmasını bekliyor muydunuz ya? Hayatı boyunca bir kere bile kafasına top gelenler bir yorumlarda buluşabilir miyiz? Çok büyük bir acı. Evet. E, neden böyle bir makyaj peki? Sanki ten rengine o kapatıcı olmamış gibi. Ablam. Oo, wow. Ne yaşanıyor şu an? Ortaya ne çıkacak çok merak ediyorum. Bir şey diyeyim mi? Bayağı başarılı bir şey çıkacak gibi şu an. Vay, nasıl ya? Nasıl oldu bu? Gerçekten videonun böyle biteceğine inanıyor muydunuz? Hayatta inanmıyordum. Çok kötü bir şeyle sonuçlanacak sanıyordum ama çok garip. Şu an aşırı şık bir davetteyiz herhalde. Ablanın güzelliği beni benden aldı. Evet, ne yapıyor? Şu an konuşma yapacak herhalde. Yalnız kırma, bardağı kıracak gibi. Ne oluyor? Ee? Ana! <laughs> Yazık ya, insanların masasından ne istedin? Çok üzüldüm. Benim masama böyle bir şey yapılsaydı net döverdim. Şu an yeni yıl yemeğindeyiz herhalde ama burada yiyemeyen biri var ya. Yazık. Ana, ay onlar da yiyor. <laughs> O içeceği nasıl içecekler acaba? O içecek limonata falan mı, ne o? Azıcık biraz daha mı yere koysaydınız sanki daha iyi olurdu. Üzümleri dondurucuya attım. Ve şu an tam bir zeytin gibi duruyor ve onları blender makinesinin içine atıyorsun, limon koyuyorsun. Ortaya dondurma mı çıkıyor? Oha. Evet, sen çok büyük bir heyecanla bunu denemeye karar verdin. Bakalım ne çıkacak, ben de merak ettim. Evet, biraz fazla mı oldu? Ha. Evet arkadaş. Oo, mantıklı. Kötü mü? Bilemedim, nasıl? Güzel gibi.
Deneyelim bunu. Ya ne tatlı ya. Bu arada hayvanların böyle gıdığını sevmekten aşırı hoşlanıyorum ben ya. Ay, ay yazık be. <laughs> Azıcık sevilmek istemiştim sadece. Oo, ne güzel bir kahve bu. Ay, aklıma ettim gerçekten ya. Çık git şuradan ya. Oh be, kışın da şöyle videolar görmek insanın işini acıtıyor der ya. <laughs> Ne yapıyorsun abi? İnanamıyorum. Ay bayağı ayak değiyormuş ki oraya. Yüz bakımı yaptırdın şu an. Ay ne güzel bir şey. <gasps> Ay ay. Keşke ipek kirpiklerini sonra taktırsaydın. <laughs> İnanamıyorum ya. Oo, muffin yapacağız herhalde. Çok güzel. Ben hep böyle şeyler yaşıyorum işte. Böyle bahtsız bir insanım ya. Görüyorsunuz. Vallahi abla acın acımdır. Çok üzüldüm senin adına. Ana! Abla durup dururken dişi çıktı nasıl? Ay! <laughs> İnanamıyorum. Gerçekten video çekmezsen kimse inanmazdı ya sana. Ay slime yapıştırdın kafasına ya. Çıldırdınız mı ya siz? Üf, bunun sonu ne olacağını biliyoruz zaten. Kesinlikle kuaförde bitiyor. Abi umarım aşırı yavaş geçersin ama hiç geçmeyeceksin. Oha. Evet harbiden beklenmedik bir son ya. Aa, bu abinin elinden bir öpmek istedim. Aa, arkasında taş varmış. Çok mantıklı. Vesikalık foton bu. Ama pasaporttaki foton siyah. Oha tövbe estağfurullah. <laughs> Aşırı korkunç. Gerçekten korku filminde oynayabilirsin şu an bu fotoyla. Bu bir küf mü? Ee, bir şeyler yemeye gittiğin zaman ışığı açın diyor. Harbiden küf. Ay. Aa, ne? Hmm. Hmm, çok kötü bir videoydu ama. Fo benimle yola çıkarsın. Abi bataklığa mı girdin? O nasıl bir yol öyle? <laughs> Evet, azıcık dinlenme vakti. Ne yaşanıyor ya? Ayağım kaldı orada. Hmm. <gasps> Ay çok korkunç bu. Evet. Ne yapacaksın? Sen de maviye bürüneceğim deme. Hadi bakalım. Şu göz beni çok rahatsız ediyor ya. Hadi bakalım. Yeşili yedin. Gözün yeşil oldu, evet. Kesinlikle bunlar hiçbir şekilde lens değil. Onları yediğin zaman gözlerinin rengi değişiyor ya. İnandık, evet. Evet, patlat. Allah. Vazgeçtik arkadaşlar. <laughs> Muazzam bir video, çok iyi ya. Ama biraz da üzücü tabii. Biz güldük eğlendik ama onlar hiçbir şekilde eğlenmemiştir bence. Nasıl bir kıyafet ya? Ana, e- etek sandım ben bunu. Aa, ne kadar güzel. İçine balıkçı yaka giymene gerek yok. Çünkü adamlar balıkçı yak- yakanın bile sahtesini çıkarmışlar ya. Ben bu devirde hiç kimseye hiçbir şeye güvenmem ya. Tamam yeter yeter diyor adam. Ay kendisi mi döküyormuş?
<laughs> Evet, çok iyi. Gerçekten bu videolar bize hiç kimseye güvenmememiz gerektiğini açıklıyor ya. Krem şantiyi yakalamaya çalışıyorlar. Nasıl ya? Krem şantiyi nasıl yakalayabiliriz? Aa, ablanınki yukarı gitti. Buradan anlamalıyız ki krem şantinin kıvamı çok iyi olmuş. Şu an bir partideyiz herhalde. Evet. Abla gidiyor. Ne yapıyor bu? Aa, maske parti. Aa. Aa, rezil adam, çık git buradan. Arabada çizik olmuş ve sen onu sprey boyayla boyadın. İnanamıyorum. Süper ya, süper. Bu kadar çiziyi bu kadar yapmam muazzam olmuş harbiden. Ne böyle? Aa, bu dikenli şeyleri biliyorum, evet, top dikenler. Ay bunlar bir kere yapıştı mı çok zor çıkarıyorsun. Böyle parmaklarına falan da batıyor. Ana. <laughs> Diğer bacağı süper ya. Bayağı duygusal bir an olacak gibi. Köpke çıktı. Ee, aldatıyor seni deme. Ne oluyor? Ana ay, ay köpek. Aa, köpek ısırıyor. <laughs> İnanamıyorum. Bence köpke adamı tanıyamadı. Yine bir köpke mi çıkacak acaba? Oo, kaç tane? Ne? Harbi içinde bir köpke mi var ya? Hareket eden bir şey var. Bir tane de aynısından mı çıkacak? Ne çıkıyor? Aa! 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 Yaralandı. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. İyi ki de geldik. Sonu gerçekten hastanelik bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.